Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Efe Ataş. Bugün sizlerle mod tanıtımı yapacağız. Mod tanıtımı kısacası. Ama bir şeyler ekledim. M C P Master'dan yapıyorum. İndirmenizi tercih ederim, çok güzel bir şey. Evet, o bir şey, bir şey yazıyor. Çok güzel bir şey benziyor. Burada bir şey yok. Ee. Oha, meteor. Kartopu gibi geliyordu meteor. İlk meteorla başladık. Geliyor meteor, gelsene. Seni bekliyor. Bir meteor. Ha. <laughs> Çok güzel. Bu meteor mu Allah aşkına ya? Abim birazcık hasta. Şimdi Snow Meteor. Zaten kartopu ile geldiği belli ya. Mesela yeri fırlatalım da her yerde gelsin. Bir Snow. Bir şey yaramıyor. Ya! Zaten zaten vermeyin bak, döverim sizi. Baksanıza. Çok güzel, çok güzel patladı. Meteor. Normal bildiğimiz meteor. Bunun gibi daha deminki. Bir şey dönüşme de var. Bütün her şey dönüşme modu da var. Ha, bu da aynı. İkisi de aynıymış. Evet, meteor. Ha. Ne oldu lan? Oyun gitti. Domuz öyle kaldı. Oh! Uhu, zengin oldu. Ateş meteoru. Ateş meteoru geliyor. Öyle bir şey yazıyor. Fire. Ama böyle bir şeymiş. Bu neymiş? Baba. Ay, şarjım yokmuş. <laughs> Bir tane şey geliyor. Fire Popper. Ateş ateş böyle yerleri kırıyor.
Du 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 du. Yerleri kırılmış da. Aa, içinden geldik. Ne olsam. Bir gaz patlatan bakalım. Bir gaz, gaz olmayın, çok büyük. Enderman olayım mı? Ama hiç hareketlerini yapamıyorsun. Gelsene lan. Öküz. Gelsene lan. Gel lan. Seni lavın içine atacağım. Geber. Ya buna vurulmuyor. Neyse. Orada sıkış işte. Sıkış, döveceğim seni orada. <laughs> Ya amına kolumun ya. Şu anda Enderman'im. Wihi. Enderman'im bin. Dur bakalım. Optimus. Dur dur, yanlışlıkla açamadım. Bakın Enderman'im. Enderman. Enderman. Elimizdeki şey gözükmüyor. What ya? Tak tak. Dur bakalım. Gik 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 gik. Elimizdeki şeyler neden gözükmüyor? Bak kırabiliyorum. Aslında böyle şeyi böyle böyle yapacaktım da açmadım öyle. Neden? Çünkü çok güvenceli yerde değilim şu anda. Ölüyorum. Lan dur, oyun bitti. Kadar mı bakalım. Dur bakalım başka. Paper. Aa, bir de şurada bir şey var. İki tane var. Paper. Fire paper. Bu da fire paper. Bu oyunda iki tane yanlışlıkla mod bulmuş. Dur bakalım. Paper. Aa, çok güzel. Ha? Daha varmış bak. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.